Her koşulda partisini sahiplenen başta kadınlar ve gençler olmak üzere mücadeleci halkımızı selamlıyoruz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen milletvekili seçimleri ve Cumhurbaşkanı seçimi sonuçlarını değerlendirdiğimizde partimizin seçim öncesinde kamuoyuna duyurduğu hedeflerine ulaşamadığı ancak faşizmi ilk turda gerilettiği bilinmelidir. Başarmak amacıyla halkımıza sunduğumuz hedeflerin gerisinde kalmanın öz eleştirisini yirmi sekiz Mayıs'tan sonra ayrıntılı bir şekilde kamuoyuna sunacağız. En büyük öz eleştirimiz yirmi sekiz Mayıs'ta mevcut iktidarı geriletmek olacaktır. Sonuç ne olursa olsun ikinci yüzyılda halkımızın sömürgeci, imhacı ve asimilasyoncu politikalara teslim olmadığı ve var kaldığını herkes görecek. Bu süreçte eksik ve yetmezliklerimizden ders çıkarma ve bunun sonucunda yeni bir başlangıç yapma temelinde yirmi sekiz Mayıs'tan sonra halkımızla, il ve ilçe örgütlerimizle birlikte toplantılar yapacak ve süreci tartışacağız. Hiçbir gerekçe ve mazerete sığınmadan tespit edilen eksiklerin ve yetersizliklerin muhasebesi yapılacak ve gerekleri yerine getirilecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Bu kapsamda yerelde ve genelde sorumluluğu bulunan tüm yoldaşlarımızın öz eleştiri vermekten geri durmayacağı tüm kamuoyunca bilinmelidir.
Bu andan sonra Van halkının seçilmiş iradesi olarak bu tarihi ve önemli sorumluluğumuzun bilincinde olacağız. Hem seçim süreci içerisinde düşülen eksikliklerin giderilmesi için hem de bu andan sonra yapılması gerekenler için halkımızın görüşleri, öneriler ve eleştirilerinin esas alınacağını herkes bilmelidir. Van halkının tüm sorunlarının çözümü için olumlu anlamda görev ve sorumluluk alacağımızın, çözüm gücü olacağımızın sözünü veriyoruz. Halkımızın tarihsel olarak çözüm bekleyen sorunlarının temsil ve ana diline ilişkin eksikliklerin çözümü için tarihsel bir rol üstleneceğimizi bugünden ifade ediyoruz. Tecrit ve cezaevleri başta olmak üzere her türlü hak ihlalinin hesabını soracak bir tutumu sistematik hale getireceğiz. Özellikle Van'da devam eden kayyum rejiminin bu andan itibaren son bulması, bu kapsamdaki yolsuzluk ve hırsızlıkların açığa çıkarılması için kapsamlı bir çalışma başlatacağız. Yerel seçimlere kalmadan bu kayyumcu rejimi sonlandırmak için halkımızın iradesine sahip çıkacağız. Herkes şunu bilsin ki Van milletvekilleri tüm Vanlıların bütün sorunlarıyla ilgili gerekli girişimleri başlatacaktır. Önceki dönem milletvekillerimizin başlattığı tüm çalışmaları geliştirip sürdüreceğiz.
iki bin on beş yılında yedi Haziran seçimlerini kaybeden A K P iktidarı o günden sonra işbirliği içine girdiği M H P ile kurduğu koalisyonla halkımıza yönelik sistematik bir saldırı içerisine girmiştir.
O kurduğu koalisyon halkımıza yönelik o günden bugüne her seçimde bir mevzi kaybeden A K P M H P iktidarı yanına halkımızın hafızasında katliamlarla, faili meçhullerle anılan yeni karakterleri ekleyerek faşist bir blok inşa etmiştir. İlk turda faşizme kaybettiren onurlu halkımıza çağrımız, ikinci turda güçlü bir katılım sağlanması yönündedir. Halkımız umut olduğunu, dimdik ayakta durduğunu ilk turda göstermiştir. yirmi sekiz Mayıs'ta bu güçlü duruşu daha güçlü bir şekilde sandığa yansıtmak için bu hafta boyunca alanda olacağız. Halkımızın da iradesini koruduğu gibi sandığını koruyacağını biliyoruz. Tüm sandıklarda müşahit olarak görev alınması Anadolu Ajansı başta olmak üzere manipülasyon ve hırsızlık girişimlerine karşı sandıkları korumanızı, korumanız gerektiği çağrısını yeniliyoruz. Son günlerde sosyal medyada yaygınlaştırılan boykot çağrıları kesinlikle yanlıştır. Böyle bir kararımız yoktur ve asla olamaz.